Herkese selam arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Max Mortis ile beraber birkaç maç oynayacağız, maç oynayacağız arkadaşlar. Daha doğrusu savaş topunda, güneşli futbol haritasında. Hadi maçlarımıza geçelim. Evet, ilk maçımız başladı. Daha başlamadı. Ha, şimdi başladı, tamam. Hadi bakalım, karşıda Mortis Max değil. Evet, çok boş yer, tamam. O da noob, ben de noob'um. Ve hadi bakalım, attım golü. İşte bu kadar. Bu arada arkadaşlar başka arkadaşım hesabındayım. Çünkü onun Mortis'i Max, Max, Max diyorum ya. Onun Mortis'i Max. Lan beni zıplattı. Tamam. Tut lan topu, tut lan. Var ya, orada şarjım dolmadı, yoksa atmıştım golü. Ah, kafama çaktı ultiyi. Atarsın kanka, var ya çok oto bastın be. Arkadaşlar siz de inşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü yani bir haftadır video atmıyordum. Mola vermiştim YouTube'a. Helal be. Adam attı golü. Evet arkadaşlar, bu sefer yine karşıya Mortis geldi. O da Max değil. Karşıya Barley de geldi yani. Bir daha tamam. Giderim ben kanka. Abi be, vuramadım. Tamam, bize Shelly gelmiş yani, idare eder. Allah. Ah neyse, değdi değdi. Tamam. Hadi canım olsun. O nasıl vurdu be?
Have much fear, Mortis is here. Slice and dice.
Hadi bakalım, ikisini de aldım. Ya kanka Shelly nereye gidiyorsun, gözünü seveyim. Abi top ya, bu Shelly biraz evet. E, onu ya bizim Mike zaten mal, affedersiniz yani. Ben niye ya, anladık Allah'ın belaları ya. Değmez, tamam.
Ya bir kere tutsun be. Aha helal kanka. Bak Shelly ile Mortis'e karşı o golü atamazsan yani noob'sun. Atamadı değil mi? Allah'ın noob'u. Ya abi o golü nasıl atamıyorsun? Shelly'sin bir de ya. Lafım yok ya. Tamam topu. Hadi bakayım, attım golü. Ve yirmi üç saniye kala beraberliği bulduk. Ben yine boş aksesuara bastım. Bu Mortis beni nasıl öldürüyor ben anlamadım ya. Evet tamam. Uzatmalara gitti maalesef. Ultim olsa iyi olurdu ama sağlık olsun. Tamam aldım ultimi. Kanka sen ne şekil yapıyorsun ya? Ve evet yine atamadım. Hadi kanka ve işte bu. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımız başladı. O sonuç ölsün be. Tamam. Canım dolsun. Allah. Tamam. O Mike çok çok bir şey yapamaz. Tamam, bizim adamın biraz e, öldürmesini bekliyorum. Hadi. Yanlış aksesuar. Yanlış aksesuar ya. Ve helal olsun be. Bizim Colette efsane gol attı be. Vallahi efsane. Yapma be, öldüm. Yapma, yapma dostum.
I am a creature of the night. I am a creature of the night. I'm mortified.
Hadi. İşte bu, tamam. At kanka, at, al topu. Ya. Üstüne vurdu ya. Şansı görüyor musunuz? Bak bir de oradan emoji yapıyor. Dynamike. Sanki maçı kazanıyorsunuz ya. Al sen. Ne yapacaksın? At topu. Tamam.
Oo! Golü gördünüz mü be? Evet arkadaşlar, dördüncü maçımızdayız.
The gift of darkness.
Abi iyi vurdu. Tutamaz o topu. Ve gol be, işte bu.
Betrayal! Mortis, bringer of doom.
Ya hayır, no. Ya gittim. Adam taretine ulti attım ya. Ah, bizim adam da öldü. Bu arada banyo yapmadığım için çok kaşınıyorum, evet. Ama yapacağım banyoyu, merak etmeyin. Nereye ben? Hadi dol dol. Dol, tamam doldu. Hadi be. Yapma be. Neyse. Sıkıntı yok. Öndeyiz. bir sıfır. Tamam, çok iyi. Tamam. Çok güzel. At topu.
I am a creature of the night.
Ya. Çaktırmayın. Tam bir proydum yani. Evet. Allah, bir dakika ya. Benim sarsıldı. Hadi be. Tamam. Bir dakika kaldı. İnşallah bu saatten sonra da gol yemeyiz ve maçı böyle kazanırız. Abi ya, inşallah. bir milyon abone olurum. bir milyon abone. Lan hayır. Sakın sakın. Tamam, helal. Burada biraz da canım dolsun da direkt rushlayacağım. Direkt rush baba. Direkt rush. Bak ben ne dedim? Direkt rushlarım dedim. At kanka topu. Tamam, değmedi. Aa, top ben almışım. Bu arada arkadaşlar abone olun ya bir zahmet. bir milyon aboneye son on abone <laughs> diyormuşum. Şarjörüm de yetmiyor, yetmiyor. Ah, tamam. beş dört kalmadı. Aa, kalmış. Ona gerek kalmadı diyecektim ve maçımızı kazandık. Evet arkadaşlar, galiba dördüncü ya da beşinci maçımızdayız artık. Unuttum yani saymayı. Çünkü maçlara odaklandım. Tamam, çok iyi. Helal kanka. Bize iki tane destek karakteri gelmiş. Neyse.
Kanka çok boş yaptın be. Evet, biraz da kar kadrajı ortalayayım. Sen öldün öldün. Öl artık ya. Öl. Aha. Ve işte bu. Aa, mo or bizim yanımda tam tam yanımda Mortis varmış ya. Vallahi iyi atmışım golü. Selamun aleyküm. Ah, değmedi. Hadi ah, yapma be. Ha, orada tara varmış. Evet. Video şu anda evet on dakika oldu. Ama ben videoyu devam ettiriyorum çünkü neyim? Adamın dibiyim. Evet, çok egolandım. Hayır. Tamam. Harikasın. Pem. Ah, kafam şu anda. Tamam, gole gidiyorum. Al kanka sen topu. Ve işte bu kadar. Arkadaşlar benle bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.